Mutfağımdan selamlar arkadaşlar. Bugün şöyle pizza lahmacun arası bir şey yapacağız. Lahmacun pizza da diyebiliriz. Hemen malzemeleri sayayım. Öncelikle iç malzemesini sayacağım. Şöyle 500 gram kadar kıymam var. Orta yağlı. 3 adet orta boy kuru soğanım var. 6 diş sarımsağım var şöyle. 1 demet maydanoz, 2 adet orta boy domates ve 2 tane şöyle alacalı biberim var benim. Evde eğer ki yeşil ve kırmızı biberleriniz varsa yeşil biberden 5-6 tane, kırmızı biberden de 2 tane doğrayabilirsiniz. Benim acı olduğu için fazla doğrayamıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, biber salçası, domates salçası ve 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ kullanacağım iç malzemesinde. Hamuru içinse 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 küçük paket instant maya, 1 adet yumurta ve aldığı kadar un kullanacağım. Ve üzeri içinde rendelenmiş kaşar peyniri kullanacağım. Hemen hamurumu yoğurmakla işe başlıyorum. Bir bardak ılık su ve bir bardak ılık sütümü alıyorum. Üzerine mayayı alıyorum. 2 tatlı kaşığı şeker alıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. 2 kaşık da şöyle yoğurt alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Bir adet yumurtayı kırıyorum. Sadece beyazını içine alacağım. Sarısını üzeri için ayıracağım arkadaşlar. Aldığı kadar un alacağım arkadaşlar. Ben hamurumu yoğurdum. Şöyle esnek, yumuşak, güzel bir hamur yaptım. Unu alırken tuzunu da aldım bu arada ben. Bu şekilde üstünü streçle kapatacağım hemen. Bu şekilde 45 dakika 1 saat arası bekleteceğim. Bu arada ben malzemelerimi doğrayacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde soğanlarımı minik minik doğrayacağım. Soğanlarımı minik minik doğradım. Şimdi de maydanozları şöyle minik minik doğrayacağım. Evet, sarımsakları da şöyle öncelikle bir ezip sonrasında bu şekilde doğrayacağım arkadaşlar. Sarımsakları da minik minik doğrayacağım. Bütün malzemelerimi küçük küçük minik minik doğruyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben bütün malzemelerimi doğradım. Kıymayı da aldım tepsime. Şöyle büyük bir şeyin içerisine aldım. Rahat karıştırabilmek için. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası. Baharatlarla tuzunu da alıyorum. 5 kaşık da sıvı yağ aldım arkadaşlar. Bütün malzemelerimi aldım arkadaşlar. Şöyle elimle güzelce bir karıştıracağım hemen. Evet arkadaşlar, benim hamurum mayalandı. Şöyle tahtama bir miktar un alıyorum. Şöyle biraz havasını çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde hamurumu eşit iki parçaya ayırıyorum. Hemen şöyle beze yapıyorum. Şöyle biraz un alarak altına üstüne hemen açmaya başlayacağım. Yapışmasın diye hafif unlayarak bu şekilde açmaya devam ediyorum. Çok ince açmayacağım arkadaşlar. Tepsi boyutuna getireceğim. Şöyle yağlı kağıt üzerine alıyorum ki boyutlarını ona göre uygulayacağım. Kalınlığı bu şekilde arkadaşlar. Çok ince veya kalın değil. Evet arkadaşlar, bu şekilde biraz yağlı kağıttan taşırdım. Onu katlayacağım için biraz fazla taşırdım. Şöyle şu şekilde her tarafına iç malzememden dizeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben iç harcımdan aldım. Şöyle etraflarını kapatacağım. Kenarlarının boş kalmasını istemiyorum. Bu şekilde gayet güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde her tarafını kapattım. Şimdi de iç harcımdan alıyorum arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, ben hamurumun da iç harcımın da yarısını kullandım. Diğer yarısıyla bir tepsi daha yapacağım. Eğer ki siz bir tepsi yapmak isterseniz bütün malzemeleri yarı yarıya indirin arkadaşlar. İki tepsi yapıyorum ben. Bu malzemelerle tamamen iki tepsi çıkıyor. Hem iç harcı hem de hamuru. Evet arkadaşlar, ayırdığım yumurta sarısı da şöyle kenarlarına, her tarafına süreceğim.
Bu şekilde benim pizzam hazır. Tepsime alıyorum. Isınmış olan fırına göndereceğim. Şöyle 20 dakika kadar pişireceğim. Ondan sonra kaşar peynir rendesi serpeceğim üzerine. Bu şekilde tamamen iç harcım da bitti. İki tane çok güzel harika pizza oldu. Arkadaşlar iç harcını koymadan önce şöyle yağlı kağıdı tahtayı alıp da üzerine hamuru alırsak kaldırıp tepsiye koyarken dağılmaz, daha kolay, daha güzel olur. İkinci hamurumu da yaptım bu şekilde. O da hazır. Yumurta sarısını süreceğim. Onu da fırına alacağım. Evet arkadaşlar, ben 20 dakika fırında tuttum. Hafif pembeleşti. Üzerine kaşar peynirini alıyorum. Kaşar peynirleri de kızarıp erinceye kadar fırına alacağım. Benim pizzam pişti. Şöyle masama alıyorum. Çok harika görünüyor. Hemen şöyle dilimleyeceğim. Şöyle bir dilimini alıp size iç dokusunu göstermek istiyorum. Güzel, harika oldu bu şekilde. Kenarlarında da boş hamur kalmadı. Gerçekten çok güzel oldu. Yapmak isteyenlere kolay gelsin, afiyet olsun. Beğenmeyi, bir yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.